Merhaba arkadaşlar, ben Dora.
Ben Mert.
Ve bugün birlikte Diablo oynuyor olacağız. Ben oynuyor olacağım, Mert seslendiriyor olacak. Diablo'nun pasifi ne zaman yanımızda bir rakip ölse onun ruhunu topluyoruz ve bu ruh bizim maksimum canımızı arttırıyor. Aynı zamanda 100 ruha ulaşırsak öldüğümüzde 5 saniyede hemen yeniden doğuyoruz. Q yeteneğimiz bir rakibin üstüne doğru koşturuyoruz ancak Mert mouse çektiği için detayları kaçırıyoruz. Aynı zamanda 0.5 saniye sersemletiyoruz ve bir bölgeye çarparlarsa, yani adamı duvara falan vurdurursak %50 artıyor sersemletme süresi. W yeteneğimiz yere vuruyoruz ve alevler bizden uzaklaşarak gidiyorlar. Belli çizgilerde etrafımıza doğru onlar hasar veriyorlar. E yeteneğimiz bir rakibi alıp arkamıza çakıyoruz ve çok kısa süreliğine sersemletip biraz da hasar veriyoruz. Diablo çok iyi bir tank. Muhtemelen Apocalypse alacağım. Apocalypse şu.
Evet.
Her rakibin altında bir rün çemberi çıkıyor ve bu rün çemberi 1.75 saniye sonra patlayarak içindeki herhangi bir rakibe güzel bir hasar verdiği gibi 2 saniyede sersemletiyor. Takım savaşlarında hani rakibi genelde tutturamıyoruz bu skill'le. Çoğu zaman yakalanmıyor ama o yarattığı panik çok önemli.
Evet ama evet, hem panik hem sabit duramıyor bir kere, yani uzaklaşmak zorunda kalıyor.
Aynen, hani hareket etmek zorunda bırakmak bile yeterince iyi bir baskı.
Evet.
Hele bir de bazen yakalanıyorlar, işte o zaman çok tatlı oluyor.
Evet, o zaman çok iyi oluyor.
Çünkü atıyorum hani şöyle iki rakip var, orada oluşuyor. Adam geriye doğru kaçayım derken hani diğer dostunun rününe yakalanıyor.
Evet.
Diğer ultimiz böyle öne doğru alev, yani teknik olarak yıldırım püskürüyoruz ama alev gibi görünüyor.
Evet.
Onunla hasar veriyoruz şöyle dönerek. Takım savaşlarında aslında etkili ama alan kontrolünde bizimki çok daha iyi.
Channeling.
Tomb of the Spider Queen görüyoruz.
Harita fena değil.
En çok yenilme oranım olan, yani yenilme oranımın %40'ın altında olduğu tek harita. Şeyde zaten Dragon Shire'da falan yüksek benim, yanlış hatırlamıyorsam. Bu haritada bir türlü kazanamıyorum. Bakalım yayında şansımız dönecek mi? Sen bir de bana yandan yardımcılık yapacaksın malum haritadan. Bunun da desteği olacaktır bana muhtemelen. Diablo oyun çevirici bir karakter değil ancak bana kalırsa çok etkili bir karakter. Çok çok etkili bir karakter.
Evet, yani zaten tankların o çok aşırı güçlü olma olayına engel oldular son paketlerde.
Hı hı.
Birkaç tank gerçekten warrior diyeyim daha doğrusu. Çok iyiydi.
Evet.
Şu anda bayağı dengeli bir hal aldı yani o yıkıldı iyice.
Şöyle bir şey söyleyeceğim ben bir de. Diablo'nun 20. level bir talent'ı var. Herkes genelde ultiyi geliştirir. En mantıklı tercih olur ama öyle bir talent ki etrafındaki alandaki tüm hero'lara maksimum canlarının %10'u kadar hasar verip seni heal'lıyor. Saçma sapan bir talent, onu alacağız.
Evet.
Şimdi ilk olarak alacağımız trait Soul Feast. Bu trait bizim can doldurma miktarımızı arttıracak. Şu Treasure Goblin'i dövelim.
Şöyle charge'ımızı da göstermiş olduk bu vesileyle. Neden atımız yok? Neyse kendi dört ayağımızın üstünde gidelim. İyidir. Nereye gidelim? Orta boş kalacak Nova bir koridor tutamayacağı için oraya o gelmedi. Tam Abatur altta.
Böyle iyi ya.
Aynen. Şu anki hali en mantıklısı.
Nova gezer zaten.
Abatur ve Nova gezecekler. Diğer onun dışında her koridorda bir adam var. Oldukça iyi. Karşıda Diablo, Lily, Sylvanas, Kael'thas ve Tychus var. Tek tankları Diablo. Diablo kötü oynarsa başları belada. Yani bizim de tek tankımız ben sayılırım ama şimdi benim kötü oynamam pek olası olmadığı için. Şöyle Q'nun menzili şöyle, E'nin menzili dibimize, W'nunki ise oldukça geniş.
Yok abi.
W minyon dalgalarını temizlememizde bize oldukça yardımcı olacak. Mesela bakın bunu bayağı bir şu an stun kombosunu aldık. Hani hem iyi kitle kontrolü hem de iyi canı olması Diablo'yu Diablo yapan şeylerden kesinlikle biri.
Evet.
Şöyle bir W'muzu gömelim.
Yani genel olarak
Minyonlardan ruh topluyoruz. Bakın şurada ruh miktarımız artıyor.
hani sürekli bir güçlenme durumu var zaten hani o ruh toplama sonucunda ve hızlı doğmak çok etkili oluyor genel olarak.
Aynen. Bu arada 100 olduğunuzda öldüğünüzde 5 saniyede doğuyorsunuz ya. Orada tüm ruhlarınız harcanıyor. Böyle bir durum var.
Evet.
Mantıken olmalı zaten, yoksa pek mantıklı olmazdı. Evet, mantıken olmalı yoksa pek mantıklı olmazdı.
Ama onun
Dora Özsoy 2015.
zaten hani o 100 olanı 60'a düşürme gibi bir seçeneğimiz var mesela.
Abatur geldi yardıma. First Blood, First Blood, First Blood değil mi bu? Değil mi?
Değil.
Değilmiş. Bayağı skor falan var etrafta. Teşekkürler Abatur. Gel bakalım. Biraz şöyle heresleyelim. Ben de bayağı damage yedim bu vesileyle. Bir hemen fountain yapalım. Ata bindiğimi anlayamıyorum bu modda ya. Çok şey. Gerekli görsel efekti vermiyor bana.
Hmm.
Hoşnut değilim bu durumdan. Şu altını ödeyelim. Sonuçta tankız, önde durmamız gerektiğinde kendimizi feda etmemiz gerekecek.
Diablo sana doğru geliyor bu arada.
O yüzden o riski ortadan kaldıralım. Hayır, biz Diablo'ya doğru geliyoruz.
Artık görmüş olabilir bu arada, dikkat et.
Gelmiyoruz.
Büyük ihtimal görmüş. Gerçi şu an siz 3'sünüz.
Evet, teknik olarak 300 Abatur görünmez gücümüz var ama geriye doğru çekiliyorlar zaten.
Evet. Daha level'lar çok düşük. Kulelere dikkat et.
Aa, niye patladı o adam?
Sylvanas.
Şöyle, ah be. No.
İttirsen bayağı iyi olabilir. O kadar önemli değil.
Evet, ittiremedim ya. Noobladım direkt.
Şimdi yukarıda bir şeyler oluyor ama
Tamam, gideceğiz hemen. Talent, talent, talent.
Rehgar ne durumda acaba? Rehgar orada çok acı çekiyor olabilir. Karşısında Kael'thas var.
Minyonlar öldüğünde mana alacağız. Çünkü gördüğünüz gibi biraz mana sorunu. Oh, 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 tuzak. Tuzak. Sen beni bir konuda uyardın Mert ama dinleyemedim. Talent anlatmaya çalışıyordum.
Yok yok.
Bu arada ben az önce o 6 taneyi veremedim mi, üstüne mi 11 topladım?
Emin değilim, vermiş olman lazım.
Değil mi? Vermiş olmam lazım eğer bir çok saçma bir şey yapmadıysam. Buranın experience'ını toplayalım, yukarı yardıma mı gidelim? Hemen şurayı bir temizleyelim ya.
Bence al şurayı.
Çünkü bir de kristaller çıkacak malum.
Ama yukarısı gidiyor.
Patladı mı o?
Gerçi bu Tychus sanırsam yukarıda ölmedi.
Gidelim bir ya. Evet, Tychus bizim aşağıda. Burada tek bu adam. Yardımımızın bir anlamı yok ya. Aa, ey ıskaladım. Ne güzel duvara vurdurmuştuk. Güzel başladım ama devam ettiremedim maalesef. Ya öyle mi Lili, gel buraya. Yani tamam, fena hasar vermiyor ama bizim için sıkıntı değil yani direkt. Ölüyormuşum. Yok yok. Ölmeyiz.
Fountain var zaten.
Yukarı bir gidelim, yukarıda aksiyon var gibi.
Bence vermeyi de deneyebilirsin şuradayken hazır.
Evet, 18 tehlikeli biraz.
Lily zaten kendi çapında lane'de takılıyor öyle.
Aynen. Biraz daha sesli konuşmak isteyebilirsin.
Yakınım ya. Gerçi.
Güzel. Çok güzel bir noktadan geliyoruz ona.
Yukarıda.
Yok öyle bir şey. <laughs> Yok öyle bir şey. Güzel oldu bu.
Evet.
Hani gördüğünüz gibi böyle full tank olmasına rağmen Diablo neredeyse ganklere bile yardımcı olabiliyor hareket o şey kitle kontrolüyle gerçekten.
Ortada veriyorlar galiba bu arada. Evet.
O Q'yu E'yi iyi kombolayınca hani direkt kendi başlarına 1,5 saniye civarı sersemletme çıkarıyorlar ayrı ayrı. Ciddi bir bela. Evet, bizim web weaver'larımız geliyor. Şu şekilde.
Evet. Yani iki kişi alıyorsunuz yani.
Diablo gerçekten hani bende yok, bedavayken oynuyorum ve kesinlikle almayı düşünüyorum. Çok beğendim. Ben tank oyuncusu olacağım galiba Heroes'da ya. Soulstone'lar artık daha fazla can verecekler bize. Yani iyi sersemlettik ve hasar çıkardık ama evet adam kurtuldu.
Güzel kaçtı. Bayağı güzel kaçtı.
Rehgar'ın biraz daha manası olsa belki o da etkili olabilirdi. Bu arada gördüğünüz gibi örümcek kraliçelerimiz geliyor bizlere. Ben şu 12'yi ödeyemiyorum tabii ki.
Artık birazdan.
Gank bakalım.
Şimdi ortada Caritas var.
Evet, herkes ittirilmiş durumda bu Web Weaver'lar yüzünden. Şu Web Weaver'ı koruyamayalım. Ama bir W atarız ya hayrına.
Caritas'a dikkat bu arada.
Nova'dan yeterince hasar çıkmadı sanki ilginç bir şekilde, değil mi?
Bir de manası yok şu anda, o etkili olmuş olabilir.
Ha. Fountain. Güzel. Ne ara doldu Fountain? Bayağı iyi gittiğimizi düşünüyorum ben şu an. Rolümüzü uyguluyoruz. En yüksek hasar alan hedef biziz.
Verebilirsin şu anda ama
Direkt duvara vurmak istedim E'den sonra Q atmaktansa daha etkili olur diye düşündüm. Keşke öyle yapmasaydım sanırım.
çok yani evet, fark edeceğini sanmıyorum.
Ama yine öldüremezdik muhtemelen. Direkt yetmedi hasar yani. O zaman ben bir ödeyeyim ya.
Lily daha çok heal atsa gene kurtarırdı yani.
Burada biraz daha sesli lütfen. Tamam, tamam, gel bakalım. Gel bakalım. Yemedi.
Alttan kamp aldılar ya.
Evet. Sylvanas boş durmuyor işte.
İşte. Hiç hasar yemeden temizleyebildiği için kampı çok kalabalıklar şu an. Dora geri çekilir. Bizim bir suikastçının yanına gitmemiz lazım. Support'la adam kesemeyiz. Korkunç dakikalar. Abatur da geri çekilip orada girdi kozasına. Şimdi ben sırf Abatur'u korumak için burayı şey yapacağım.
Evet, şu an
Adamın başına bela olsun istemiyorum. Adamın ne kadar vakti olursa biz o kadar yardımcı olabilir sonuçta. Aha, yanlış tarafa attım. Erken bastım E'yi.
olsun, bu gene de ölme ihtimali bilmiyorum.
Onu doğru atsam aslında ama hani bayağı daha iyi heresleyebilirdik ya.
Evet.
Evet, rakip ve Weaver'lar geliyor. Ne ara olduysa hiç dikkat edemedim ben.
Yukarıda topluyorlar ya, lane'ler boş değil.
Evet, o lane'ler bizim için boş. Beni üzen o şu anda.
Evet. Sıkıntı orada biraz.
Çok bomboş duruyorlar. Ve şu an hele bir de Web Weaver'lar geliyor yani.
Üst lane bu arada gidecek. Üst lane direkt Web Weaver kalenin önüne çıkacak yani.
Lily çok ilginç bir oyun tarzı sergiliyor. Sanırım o Water Dragon üzerine falan gidiyor. Yo, öyle bir build'ı da yok. Hani ne bileyim, çok support'tan ziyade pusher gibi oynuyor. Wow, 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 wow.
Hı hı. Yani şu an çok tehlikede.
Onu ittireyim önce bir. W'mu atar öyle giderim.
Ultileri var bu arada şu an.
Diablo ultisini açtı. Evet, o bir an beni de korkuttu. Neler oluyor? Oo, Pyroblast. Ona engel olabiliyor muyuz?
Hayır.
Biz de onu alalım bence. Yoksa burada Lightning Breath daha mı iyi gider?
E, yok yok. Daha iyi olur bu şekilde kesinlikle yani.
Apocalypse değil mi?
Evet.
Aynen, Apocalypse.
Karşıda da aynısı var ya, bir de kafa karıştırıyor. İyi oluyor.
Aynen, mantıklı. Bizim için de geçerli olsa da bizim takım için aynı şey.
Yani. Ama hiç olmamasından iyidir yani.
Şu an bile atılabilir ulti aslında sırf rahatsızlık vermek için ama saklasak mı?
Yani carry olsa bir tane yanında Nova gelsin.
Bunu geriye atar mıyım? Helal olsun bana. Üzgünüm Diablo Chan. Kapının ardından yolladık adamı, hala ölmüyor. Ne dayandı yalnız ha.
Evet.
Ama yalnız direkt bu hareket patlattı adamları. Kendimle gurur duyuyorum biraz açıkçası.
Güzeldi gerçekten bu arada.
Güzel oldu. Takımım da hani bu durumu çok iyi avantaj. Hani baktılar direkt bir kişi geride, direkt temizlediler gerçekten bu hareketle. Bu Elo'da bu hareketle gurur duyuyorum yani. Elo dediğim level'ım düşük olduğu için, Ranked'da oynamadığım için yüksek bir seviyede oynamıyoruz. Şu an onlar boss keserken ben bir şurayı temizleyeyim çünkü çok Mechanic Spider var. Tamam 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 tamam. <laughs> Çıldırdı adamlar direkt. Biraz yerimizi belli ettim sanırım ama gelerek.
Olsun ya. Şu an öyle.
Herhalde bir şey yapamazlar ya, bitirdik zaten. Aynen, Diablo aşağıda, Tychus ortada. Benim gelmeme gerek yokmuş gayet bu arada adama. Oh.
İçeride kalsaydınız alacaktınız.
İyi denemeydi.
Ama gelmedi yani sade ulti.
Hı.
Görmek için bile atmış olabilir ama biraz
Görmek için de olabilir hani bir de şey bak, fight'ın ortasında olsak bu bizi çok rahatsız ederdi.
cooldown ama yani o da item varsa. Evet.
Adam hani kesiyorlarsa rahatsız olsunlar diye atmış olabilir.
Evet.
Hiç ölmedik değil mi? Aynen. 6'ya 0'ız.
O da
Onu duvara vururum, duvara vururum, duvara vururum. Gel buraya. Yelek bile kalmadı.
o öldü öldü. Dikkat et yalnız.
Orada evet rakip Tychus'muş o. 22 şeyim var, ölmemem lazım. Örümcek taşı.
Ultim doluyor bu arada. Bizim Tychus'u kurtarma ihtimali
Oraya girsem mi emin olamıyorum şu an.
Öldü abi.
Yok. Hadi hadi hadi. Hadi.
Görmüyorlar görmüyorlar.
Çok güzel oldu. Onu almayacağım. Risk abartmayalım.
Onu alma aynen.
Burada bir kulemiz falan yok. Güvenli değil burası.
Şu an
Ona girmeyeceğim abi. Yapacak bir şey yok. Yine o da gitti ya.
direkt adamı ölüme terk ettin.
Bu arada ne alalım?
Seni burada yakalayabilirler ama.
%15 can doldurabiliriz. Normal vuruşlarımız. Ability damage mı azalttırsak?
Olabilir. Güzel olabilir o.
Büyülerine bir bakalım. Kael'thas var abi. Ability damage kalkanı alalım bence.
Evet, yani genel olarak işe yarar.
Spell Shield. Bu aldığımız özellik hem arada bir büyüleri engelleyecek. Hem de ne yapacak?
Uuu.
Şöyle okuyalım direkt. Aynen 30 saniyede bir ortaya çıkıyor ve bir büyü yediğimizde bize 3 saniyeliğine aldığımız tüm büyü hasarlarını %50 azaltan bir kalkan veriyor. Tam Nova halletti onu. Kael'thas malum çok kırılgan olduğu için.
Evet.
Bizim örümcek kuleden dayak yedi, ben ona üzülüyorum ya. Müdahale edemedik. Orada bir şeyler oluyor, ulti atacak bir mekan var mı? Gerek yok. Ölme ve Weaver ölme. Oo, Diablo Chan. Gel bakalım. Gel bakalım. Diablo Diablo'ya karşı.
Sonsuz bir savaş.
Evet <laughs> yani.
Kimseye bir şey olmuyor.
Ama bizim canımız daha az kaldı dikkat ettiysen, öyle bir gariplik var. Talent farkı o da işte.
Yani daha bir damage üzerine gitmiş olabilir. Sen daha çok oyunda kalmak üzerine oynuyorsun.
Aynen. Bak adam direkt şey. Diğer yeteneklerin bekleme süresini azaltma falan almış. Çok ayrıntılı bakamıyorum aktif bir oyun olduğu için. Ölmediğimiz için boş muhabbet yapacak vakit olmuyor. Keşke arka taraftan dolansaydım ama. Onu duvara vurduracağım. Sonra geri atacağım. Ama havaya sıçratıldım. Kael'thas'ı aldım. Harikasınız siz. Harikasınız siz.
Çok güzel dövüş.
Siz harikasınız. Biri beni büyütüyor mu arada? Evet. Kim büyütüyor beni?
O şey ya. Herkes büyüyor. Rehgar'ın ultilerinden bir tanesi. Bloodlust.
Hani ben direkt kaçıyor adamlar, üstlerine yürüyemiyorum.
Ulti şu an iyi olabilir.
Kafamı karıştırdın ya. Bu arada iyi oldu ama ölmeyecek o. Çünkü bizimkiler geri çekildiler ya. Ben talent'a mı baksam, seni mi dinlesem, kendim bir şeye mi karar versem derken patladım.
Kaçmayı bile bırakmayabilirdin ya, ben o anlamda aslında kastetmiştim.
Ben iyice tank gideceğim. Artık bize vuran rakiplerin saldırı hızları azalacak.
Ya, o bayağı güzel.
Rakipte Tychus olduğunu düşünürsek bu çok etkili bir seçenek. Bize vuranların evet saldırı hızı %50 azalacak. Ama galiba hani diğerlerini etkilemiyor. Bu sadece bizi mi etkiliyor? Yani sadece bize vururken mi azalıyor, yoksa bize vurduktan sonra bir süre direkt adamın attack speed değil mi?
Sadece sana vururken olması lazım.
O zaman düşündüğüm kadar iyi değil aslında.
Öyle değil. Ama sonuçta senin hani tanklamanı çok arttıracak bu yani.
Evet.
4 kişi sana saldırdığında o gitmiyor.
Bayağı artık.
Ama dikkat et.
Evet, abartmanın anlamı yok. Evet, hani Tychus'un şu an çok daha fazla vurabilmesi gerekiyor direkt.
O ama ability damage vuruyor olabilir bu arada da. Onu shield da kesmiş olabilir. Öyle bir durum var o yüzden.
Shield olsa görürdük ama ya herhalde.
Yani
Şunu yine çıkaralım şuradan bir. Ulti attı ya. Ulti atıp stunladı. Hain.
çok da işine yaramadı.
Yani evet, hani oyun çevirmedi de hayatta tuttu onu. Şunu yakalarsam çok iyi. Gel buraya, çok güzel.
Lili'yi yok etmemiz lazım, evet.
Da Lily yok olmuyor, öyle bir durum var. Adam direkt.
Ama olmadı olmadı.
Aşağı bak, aman tanrım, Sylvanas neler yapıyor.
Evet.
Nefret ediyorum Sylvanas'tan. Şunu da indirmeleri lazım. Oo, orduya gel ya, yok artık.
Burası çok kötü oldu.
Çok fena pushlamış, ona izin vermememiz lazım direkt. <laughs>
Yerden yere vuruyor.
Evet, direkt böyle ne yapıyorsun sen? Diablo hoş ya. Konsept olarak da eğlenceli.
Şu an verebiliyor olabilirsiniz.
Evet, vereceğim çok yakında, 5 saniye sonra.
Gerçi yani yeter mi ki takım? Burada kaç var? 50 tane falan var.
Yeter. Rahat rahat yeter.
Evet. Yukarıdan Diablo kovalıyor.
28 eksiğimiz var. Bu ikisi verince yetiyor.
Abathur ölebilir bu arada yukarıda.
Telefonum çalıyor, hoş değil.
Typhus aynı şekilde.
Kim bu? Güzel triple aldık.
Şimdi Lord of Terror. Yakınımızdakilerin %10 canını çalma. Çok güzel. Tebrikler Nova.
Böyle işte artık kahraman gibi böyle araya girip herkesin içinde savaşabileceksin.
Aynen. Artık tam hani araya girecek hale geldik ve son noktada işte araya girdiğimizde patlatacak olan şeyi alıyoruz gerçekten. Dediğin gibi. Adamlar ölüler, sadece Sylvanas'ları var.
Artık yok. Güzel bir şekilde, <laughs> hızlı bir şekilde.
Ben şunları bir alayım. Alo. Orası çok kalabalık, orası çok kalabalık, orası çok kalabalık, orası çok kalabalık.
Evet, dikkat.
Neyse, sıkıntı çıkmadı.
Tychus giriyor yandan ama Tychus'u kurtarman gerekebilir.
Tychus çok hatalı bir giriş yapıyor gibi görünüyor orada ya.
Bu da seni kovalıyor ya manyak.
Living Bomb patladı ama pek bir olayı olmadı. Ultimiz var. Onlar ödüyorlar şu an galiba. Çok güzel kıstırdılar onları.
Aa, kaçamıyorsun.
Silence'ın süresi ya. Ben ulti atıyorum. Sonra şunu şuraya vuruyorum.
Evet, şu an
Güzel bir chain stun atıyoruz oraya. Hadi oğlum. Bir atıyorum. Maalesef düzgün tutmadı. Şunu yıkalım.
güzel ama durum gayet güzel gidiyor şu an.
Evet, durum iyi. <laughs> Çekti ama pişman oldu. Duvarları bile yıkacağım ha. Hani şu an o Lord of Terror'ı çok kötü kullandım aslında ama denedim ve baskı kurduk. Kurduk. Sıkıntı yok. Of, cana bak onun ya. Nova patlatıyor onu. Tam. Oraya bir şey geliyor. Oraya bir şeyler geliyor.
Şu an ulti geldi.
Kaçmak lazım. Of.
Çıkamadın ama şu an çok sinirli bir şekilde kovalıyorlar seni.
<laughs> Evet, fazla tankız ya.
Ölünce de ultisi geliyor.
Üstüne bir de Diablo öldü adam. Onu mu almış adam? Ölünce adam ulti geliştirme talentını almış.
Evet.
Bu bizim ultimizin bekleme süresini azaltıyor. Üstelik ölünce otomatik olarak atılmasını sağlıyor. Yani bir fight'ta iki kere atabiliyorsun ama biz mesela almış olsaydık şu an yazık. Direkt kullanılamıyor. Geride olduğun bir durumda tercih edebilirsin belki hani işleri biraz dengelemek için.
Evet. Kesinlikle.
Diablo'da şu an geride olduğu için onun için mantıklı bir seçim. Tam 12'miz var. 5'te birinin ödemesi lazım. Ödeyin gençler. Hadi bakalım. Yakında boss falan alsak da güzel olabilir. Ortadaki Mercenary Camp sıkıntı. Mert çok az konuşuyor.
İzliyorum.
İzleme, yorum yap. Yani daha doğrusu izle ve yorum yap. İzleme, yorum yap değil. Aşağı gidelim ya. Nova var. Nova artı şey var.
Aşağısı evet şu anda bir savaş döndü orada küçük ama.
Abatur var yani.
Tamam, onu öldürürler, benim bir şey atmama gerek yok daha.
Evet.
Güzel. Onlar kamp aldı, biz de onları öldürdük. Şu minyonları bir temizleyelim. Aa, şeyler gitti, kristaller. Bu arada ben ödersem oluyor.
Evet, şu an
Adamlara ödeyin ödeyin dedim, ben ödemeyi unuttum.
iyi, yukarıda öldürmeye devam ediyorsun işte.
Güzel.
Yukarıda Avatar'ı buldular galiba ya da çok yakındalar ama farkında değiller. Yok, ölecek Avatar.
Abatur nerede? Öldü mü?
Yukarıdaydı, öldü.
Of, 60 saniye yok adam. Olsun, ve Weaver gönderdik ve adamların sadece bir kuleleri kaldı.
Evet.
Tıpkı bizim gibi.
Ama Web Weaver var en azından.
Evet. Orada bir fight dönüyor. Ultilik bir şey yok şu an. Yanlışlıkla ulti attım. W'ye basacağım, R'ye bastım, muhteşemim. Umarım bir şeylere yaramıştır ya. Aa, ölünce ulti. Adam beleşe 3 tane stun attı ya. Olsun, bir etkisi olmadı. Da benim ultiyi boşa kullanmam çok üzücü oldu.
Bir tane kule almak gerçekten mantıklı şu anda. Kale diyeyim.
Evet, hepimiz ittirip bir keep alalım diyor değil mi?
Evet.
Fortress, aynen. Adam demek ki 100 ruhu varmış, direkt geri dönmüş. Öldü o. Ve Weaver'ımız patladı. O yukarıda Tychus iş yapıyor. Bakalım. Oops. Tam burayı iyi pushlamışız. Ve Weaver'ın küçüklükleri var.
Boşa attı skill. Yazık oldu.
Kim?
Web Weaver.
<laughs> Dikkat etmedim ona. Buradan da mı gireceğiz manyak? Yapalım ya, iyi durumdayız.
Evet, zaten azıcık can kalmış.
Benim cana bak zaten. Ölümsüzüm şu an direkt. Ulti. Aa ama. Diablo sürekli ulti atıyor adam. Gel bir bakayım.
Lily çok heal'lıyor ya.
Bam.
Sürekli.
Biri kullandım ama çok bir etkisi olmadı.
Heal atıyor ya. Hiç durmadan yani. Ona yapabilecek pek bir şey yok orada. Ya senin yapabileceğin.
Bu arada bu laser çok iyi. Of. Kafaya gel. Çok iyi. O lazer akıyor şu an ya, durduramıyorlardı. Kael'thas gerçi bayağı hasar verdi. İkinciyi vurmayı deneyecek. Bedenimle blokladım ona E atmasın diye. Evet, tüm gücünü kullandı lazer, iyi oldu. Orada Pyro geliyor. Onu durduramıyoruz dedin. Deneyeceğim.
Yok, öyle bir şey yok.
Sen evet bayağı Kael'thas oynuyorsun zaten, hani öyle diyorsan öyledir direkt.
O bir şekilde oraya gidiyor yani. Onun gittikçe hızlanıyor zaten.
Çok önde olduğumuz için ben bir baskı ultisi yapıyorum.
Bitti şu an ya büyük ihtimalle.
Üstüne bir de keltası maymun edeyim dur. Evet, güzel bir maçtı bana kalırsa arkadaşlar. Hani Diablo'yu iyi bir 30-0 oynayarak iyi bir performansla gösterdik. Hero of the Storm olduk.
Yani evet gayet.
Hani gerçekten ben bu build'ı tavsiye ediyorum. Sen de onaylıyor musun bilmiyorum, çok Diablo oynamasan da.
Evet. Güzel bir build yani oyunda sürekli yani önde götürürseniz özellikle hani
Mikrofona konuş, bu mikrofon. Hı.
önde götürdüğüm bir oyunda gerçekten işe yarayacak bir build yani. Sürekli oyunda kalıp güçlü.
Aha. Hani yani tabii takımınızda assassin olması lazım bunun için. Hani takımınızda hasar çıkaracak birinin olması lazım.
Tabii canım.
Tamam, bizim bir miktar cüzi bir miktar hasarımız var ama asıl öne çıktığımız nokta 91.000 hasar tutabilmemiz, sürekli koridorda olduğumuz için 19.000 maksimum experience toplamamız. Hero Damage'a şöyle bir bakalım. Evet, sonuncuya çok yakınız Rehgar'dan sonra. Siege Damage'da da gerilerdeyiz. Yani olayımız bu. Tankla ve kitle kontrolü uygula.
Evet.
EQ kombosunu iyi yaptınız mı? Durumunuz çok iyi. Sizlere teşekkür ediyoruz izlediğiniz için. Tekrardan videoyu beğendiyseniz lütfen beğen butonuna tıklamayı unutmayın ve bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar.
Hoşçakalın.